Tuana ne istiyorsun? Hasan sen ne istiyorsun? Ama beklemezsen vermem. Yerinize geçin oturun, size vereyim hadi. Ne oldu? Bakın ben onlara danino getirdim ve bana saldırıyorlar şu an. Ne oldu?
Ben
Tuana vereyim mi sana?
Ben tuta.
Üstün...
Ben tuta.
Tamam otur vereceğim otur. Al bir tane sana. Bir tane Tuana'ya.
Ben onu açıyorum be. Bunu açıyorum.
Ne çabuk açtın Hasan. Aa, Hasan sen ne çabuk açtın öyle. Bunu mu açayım? Ama bu çok zor açılıyor. Sen ne yapıyorsun Hasan?
Anne. Anne.
Al Hasan açtım, içine boşaltabilirsin. O rengarenk oldu Hasan. Tuana sen de açıyor musun? Açayım mı sana da? Sen kendikini yer misin? Bak dökülecek. Hı. Tamam bırak ben açarım Tuana'nınkini. Sen kendikini ye bak, Tuana döker yoksa. Hadi geçin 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 oturun, geçin oturun yiyin hadi. Hadi Hasan gidin oturun bakayım nasıl yiyorsunuz. Tuana. Tuana bakayım nasıl yiyorsun. Sana yedireyim mi? Getir ben sana yedireyim. Tamam hadi bay bay yapın. Siz daninolarınızı yiyin.